Engelleme maddeleri e, sınırsız taleplerle dolu. Biliyorsunuz bu ikili anlaşmalar özellikle devletler hukukunda çok ince, sadece hukukçulara yönelik değil, diplomatların yönlendirmesine gerek duyulan e, anlaşmalardır. Çünkü bir virgül, bir nokta, bir ünlem işareti çok büyük anlam taşır. Şimdi zaten yeni çıkarılan yasa, biz bin dokuz yüz otuz beşte çıkardığımız vakıflar yasasıyla öyle bir madde demişiz ki, yani işte mazbut vakıflar, mülhak vakıfları demiş, cemaat ve esnaf vakıfları. İşte bu vakıfları üçe ayırmışlar. Diyor ki on yıldan beri yöneticisi bulunmayan soy ağacına bağlı bir vakıf, mazbut vakfı diyor. O zaman diyor temsilcisini diyor, yani mütevelli heyeti bulamıyorsanız diyor veya mütevelli heyeti bir şekilde kısıtlı veya hacir altına alınmışsa diyor, bunu diyor Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından diyor temsil edilecekler. Zaten eski yasa Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne zaman zaman temsil etme, zaman ve çoğu zaman da denetleme yetkisini veriyor. Şimdi eski yasalarda, yasalarda eski vakıflara göre bu tip vakıfların birçoğu zaman içerisinde ömrünü tamamlamış olan vakıflar. Mazbut vakıfları diyoruz, bir soy ağacına bağlı. E, soy ağacının devamı yoksa, onu yönlendirilemiyorsa, on yıl içerisinde yeni bir soy ağacına bağlı bir mütevelli heyeti teşekkül ettiremiyorsanız belli bir süre sonra diyorduk ki biz Türkiye Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne geçiyordu. E şimdiki Vakıflar Yasası ise tam tersi. Düşünebiliyor musunuz? Vakıflar bir tüzel kişilik olmakla birlikte mesela en büyük özelliklerinden birisi, vakıfları hiçbir zaman siz üye kaydedemezsiniz. Vakıfların sadece üyeleri olur, onlar da mütevelli heyeti dediğimiz kuruculardır. Şimdi vakıflar, düşünün o eski vakıflarda, yani eski vakıflarda öyle bir şartlar getirilmiş ki bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması'nda diyor ki şu an diyor imzayı attığımız tarihte hangi malları varsa o malları idare ve sevke yöneliktir diyor. Uzun yıllar vakıflar, yani gayrimüslim vakıflar yeni mal edinmeleri fiilen engellenmiş. bin dokuz yüz otuz altı yılında eğer çoğu biliyorsunuz bu tip vakıfların padişah fermanlarıyla kurulan vakıflar olduğu için bin dokuz yüz otuz altıda vakıflar yasası çıkartılmışlar. Bir kere mahsus demişler, beyanname getirin, yani ne mal varlığınız var? Yani vakıfların vakıf belgesi dediğimiz vakfiyeleri olması lazım. Vakıf belgeleri yoksa bin dokuz yüz otuz altıda bir kez beyanname vermişler. Ve ondan sonra yeni bir mal ekleyebilmek için vakıflar yasası şart koymuş. Demiş ki on beş yıl en az kesintisiz bizzat vakfın tasarrufunda olan yeri siz gelip vakıf, şey, vakfınıza taşınmaz olarak ekleyebilirsiniz. Şimdi bu süreç içerisinde Vakıflar yavaş yavaş tasfiyeye yönelinmişken iki bin iki dediğimiz Ahmet Bey'in Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde yeni yasalar çıkartılmış. Bu yasaların arasında da taleplerin içerisinde o kadar sıkıştırılmış ki işte bir yasa çıkarılmış, arkasından demişler bir talepleri daha var. Sürekli biliyorsunuz taleplere ucu sınırı olmayan Avrupa Birliği'ndeki uyum anlaşmalarının çoğunda çok e, samimi olarak bir hukukçu gözüyle ifade etmek istiyorum. Birçok hukukçu arkadaşımızın